1 kilo Matsutake mantarı 15.000 TL. Peki bu mantar neden altın kadar değerli? İşte Japonya'nın gizli ormanlarındaki koku avcılarının peşinde olduğu bu efsanevi mantarın sırrı. Matsutake'nin yetişmesi için 3 kritik şart. Sadece belirli çam ağaçlarının köklerinde büyür. Toprak pH'ı 5.5-6.5 arası olmalı. Hiçbir kimyasal madde kullanılamaz. 20 yılda %90 azalan Matsutake popülasyonu nedeniyle Japonya'da milli mantar ilan edildi. Bir Matsutake'nin değerini belirleyen 3 özellik: koku, tarçın ve çam karışımı bir aroma. Şekil, kapak kısmı tam açılmamış olmalı. Boyut, 10-15 cm ideal ölçü. Matsutake nasıl yenir? Çiğ tüketilmez, buharda pişirilir. Pirinç pilavı ile ikram edilir. Sake eşliğinde servis yapılır. Japonlar için sonbaharın habercisi sayılır. Ay görüntüsüne benzeyen mantar, şiirlere bile konu olmuştur. Matsutake'yi tehdit eden 3 büyük risk: iklim değişikliği, kuraklık, aşırı toplama, orman tahribatı. Japonya'da yapay yetiştirme projeleri başladı. Ancak doğal tadı yakalamak henüz mümkün değil.